Pofuduk ve Yalnız Kuzu. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde orman yeni bir güne uyanıyordu. Ağaçların yaprakları sabah çilleriyle parlıyor, kuşlar dallarda neşeli ötüyordu. Kirpi Pofuduk her sabah yaptığı gibi ormanda kısa bir yürüyüşe çıktı. Güneşin ilk ışıkları yumuşak kürkünü ısıtırken kulağına hafif bir hıçkırık sesi geldi. Sessizce sesin geldiği yöne yöneldi. Çalılıkların arkasında bembeyaz ama ürkek minik bir kuzu oturuyordu. Tüyleri hala taze, ayakları titrekti. Gözleri yaşlıydı ve etrafında korkuyla bakıyordu. "Merhaba," dedi Pofuduk yumuşak bir sesle. "İyi misin?" Kuzu irkildi ama cevap vermedi. Gözlerini kaçırdı. "Benim adım Pofuduk," dedi kirpi gülümseyerek. "Senin adın ne?" Kuzu başını salladı. Fısıltı gibi bir sesle konuştu. "Hiç kimse bana isim vermedi." Pofuduk'un kalbi burkuldu. "O zaman birlikte bir isim bulalım, olur mu?" dedi. "Ama önce istersen birazcık yanında otur. İstersen konuşmak zorunda değilsin." Kuzu Pofuduk'un sesinin yumuşaklığına güvenerek başını eğdi ve sessizce yanına oturdu. O günden sonra Pofuduk her sabah kuzunun yanına uğradı. Ona çiçeklerden taçlar yaptı. Hikayeleri anlattı. Bazen hiç konuşmadan gökyüzünü izlediler. Kuzu yavaş yavaş gülümsemeye başladı. Ama hala diğer hayvanların yanına yaklaşmıyordu. Bir gün Pofuduk ormanın küçük kitap ağacının altına bir not astı. O gün sessiz kitap okuma günü. Herkes bir hikaye getirsin ve birlikte okuyalım. Sincap Fındık, Tavşan Zıp ve Baykuş Gölge birkaç yastık ve meyve sepetiyle geldiler. Pofuduk da kuzuyu davet etti. Ama ya bana bakarlarsa diye fısıldadı kuzu. Belki bakarlar dedi Pofuduk. Ama belki de yanında otururlar. Kitap ağacının altında herkes kendi hikayesini okurken kuzu gölgede durdu. Fındık bir masal anlattı. Gölge eski bir efsaneden bahsetti. Sonra Pofuduk yanına oturan kuzuyu tanıttı. O da benim arkadaşım. Henüz adı yok ama kalbi kocaman. Zıp zıp gülümsedi. Hoş geldin. Seninle tanıştığıma mutlu oldum. Kuzu ilk defa grubun bir parçası gibi hissetti. Gözleri doldu ama bu sefer mutluluktan. Kitap günü sona ererken Pofuduk kulağına eğildi. Sana bir isim düşündüm. Pamuk. Uygun mu sence?
Kuzu başını salladı ve gülümsedi. Benim adım Pamuk. O günden sonra Pamuk ormanın neşeli şehirlerinden biri oldu. Herkes onu sevdi. En çok da Pofuduk'u yanında huzur buldu. Çünkü bazen bir isme, bir oyuna, bir söze değil, sadece yanında sessizce oturan dosta ihtiyaç duyarsın. Ve Pofuduk bunu çok iyi bilirdi. Bu masal da burada sona erdi.